Daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte çok sevgili, çok kıymetli Oğlak burçları, yükselen ay burcu Oğlak olan e, Oğlak etkililer için diyelim, daha doğru olsun. Detaylı, kapsamlı bir açılım yapmak istiyorum. Tabii ki kendi burcunuz, yükselen ay burcunuz için e, detaylı, kapsamlı bir açılım olacak ama çevrenizde sevdiğiniz, kıymet verdiğiniz, değer verdiğiniz e, bir oğlak ya da oğlak etkili güruhu varsa, belki aklınızdaki kişi, belki sevdiğiniz insanlar, onlar için de dinleyebilirsiniz. Hemen şöyle başlayalım. Bakalım nasıl detaylar, nasıl enerjiler yakalayacağız. Birlikte kapsamlıca incelemiş olalım. Şimdiden e, tabii ki beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese de şifa olsun diyelim. Şöyle başlayalım. Kupa yedilisi kartı, para üçlüsü kartı, kılıç sekizlisi kartı ve kılıç şövalyesi kartı. Çok sağlam bir başlangıç. Şimdi ilk olarak şöyle söylemek istiyorum. Ee, sevgili Oğlak etkili arkadaşlar, burada e, ilk başta sizin yardımınız olmadan, sizin desteğiniz olmadan bir şeyi başaramayacak e, ve özellikle kötü niyetli olabilir, size karşı kötü olabilir, yanlış bir enerji yapmış, belki hala yapmakta olabilir. E, karşı bir alan görüyorum. Yani bu aralar e, geçmişte sorun yaşadığınız, belki hala güncelde işte mesela aynı iş yerinde çalışıyorsunuzdur, size yanlış davranıyordur bir kişi. E, fakat burada bu tarz, yani yanlış, düşmanca tavırlar, yanlışlar yapmış insanlar, bunlarla ilgili bu dönemde size bir başvurma, sizin yardımınız olmadan bir şeyleri halledememe. Sanki mesela hani derler ya, benim elime düştü. Tam olarak bu insanlar ya da tek bir kişi size yanlış yapmasına rağmen geçmişte veya güncelde hala yapmakta olmasına rağmen sizin kucağınıza, elinize düşecek. Ve aslında baktığınız zaman e, tabii ki burada karar sizin. Kimileriniz yardımcı olacak, kimileriniz de onun bu problemini çözmesine yardımcı olmayacak. Fakat her halükarda ona bir ders vermiş olacaksınız. E, ve bu sıkıntılı, problemli diyebileceğimiz insanın enerjisinden de bu yaşanan, onun yaşayacağı daha doğrusu olay sayesinde e, kurtulacaksınız diyelim. Şimdi bu aralar e, şundan bahsetmek e, bir diğer önemli nokta, sürekli olarak sizi konuşan, sürekli olarak sizi izleyen, merak eden, e, merak eden, e, gözlemleyen biri ya da birileri gözüküyor. Şimdi bu kişilerin etkisi en başta bir kere üstünüzde ağırlık yapar, basiretsizlik yapar, kısmetinizi bağlar, E, bu tarz etkiler verir ama bunun haricinde baktığımızda maalesef aslında en çok da enerjinizi emer. Ve bu insanlara baktığım zaman sürekli belki sosyal medyadan, belki oradan, belki buradan sizi konuşmak, sizi takip etmek, dilinden, gündeminden sizi düşürmemek maalesef sizleri bu aralar birazcık olumsuz etkiliyor. Ve bu insanları aslında pek çoğunuz her kimse ya da kimlerse e, tahmin edebiliyordur. Ama bu aralar, bu hafta özellikle yedi gün içerisinde aslında bu insanların veya bu insanın kim olduğuna dair onunla alakalı bir mevzu ya da direkt olarak ondan gelecek bir hamle neticesinde fark etme, e, bunun bilincine varma şansına sahip olabileceksiniz diye düşünüyorum. Tabii ki şu da var, e, yukarıdaki insan bu da olabilir. Yani inceleyen bu kişi iyi niyetli de olabilir. Mesela bir ex partnerdir, kafayı size takmıştır. E, tabii ki bu iyi niyet mi sorgulanır ama mesela sizi çok beğenen bir arkadaşınızdır. E, aile üyelerinizden birisi fazla korumacıdır, hep sizi gözetiyordur gibi gibi iyi örnekler verebiliriz. Ama bunun dışında bir arkadaş gözüken düşmandır, ex partnerdir, yine sürekli takıntı haline getirir. Bu tarz e, sizi sürekli gündeminde tutan, gündeminden düşürmeyen, devamlı dilinde olduğunuz insan ve insanlar olduğunu bu hafta çok net bir şekilde e, göreceksiniz diyelim. Bunun haricinde sevgili oğlaklar, e, bu aralar bakın hep başka insanlarla ilgili mevzular çıktı yorum içerisinde. E, bu aralar başka insanların problemlerini çözmek adına veya bunlar aileniz, yakınlarınız, aileniz kadar yakın gördüğünüz insanlar olabilir. Başka insanlara yardım etmek, onların hayatına dokunmak pahasına maalesef kendi gerçeğinizden ödün verebilirsiniz. Fakat kartlar şunu söyleyebilirsiniz. Fakat kartlar şunu söylüyor. Bu aralar başkalarını düşünme, başkalarının arkasını toplama, arkasını kurtarma. Bu aralar yapman gereken şey birazcık daha e, kolektif düşünmek değil. Çünkü kolektifin enerjisi bakın sizi sınırlıyor. En önemli benim. Yani bencillik her zaman kötü bir şey değildir ve zaman zaman bencil olmak, e, merkeze kendi koymak, belki de narsist davranmak, en çok kendini sevmek çok işe yarar. Ve aslında böyle bir sürece doğru gidiyorsunuz. Mesela kaoslar, sıkıntılı durumlar, kaotik enerjiler, bunlara çok girmeyin. İnsanlarla çok diyalog kurmayın. Daha ziyade en önemli benim, benim mevzularım, benim hayallerim, benim meselelerim diyerek ilerlemekte fayda var. Ha tabii ki şundan bahsetmiyorum. Bir aile büyüğünüzün sağlık durumu olur, çocuğunuz vardır, okul durumu olur, partnerinizin çok kritik, böyle aşırı derecede önemli bir durumu olur. Buna özen gösterebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok ama işte bir insan der ki ya benim için şunu yap, ya ne olur hiç hatırım yok mu? Bu tarz ufak tefek şeyleri de reddetmeniz fayda getirecektir. Zaten oğlakların tavrı nettir. Yani net bir şekilde hani bir ben yengeç etkiliyim, yengeç gibi hani empatik davranayım, ya kıyamam balık gibi değil. Daha ziyade net dobra tavrınızı koyabilirsiniz. Enerjinizi kurabilirsiniz. Bu aralar e, Ne olur önce ben demeyi öğrenin diyelim. Bunun haricinde sevgili oğlaklarda şu olabilir. E, parasal sıkıntı hafif gözüküyor. Bu aralar çok para harcamayın. Hatta para biriktirin. Çünkü önümüzdeki günler e, para ihtiyacınız olacak gibi bir durum değil ama önümüzdeki günlerde paranız çok güzel bir şekilde değerlenebilir. O yüzden bu aralar parayla ilgili, finansal e, konularla ilgili tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil ama çok büyük, çok kritik, radikal hamleler yapmaktan e, kaçınmanızda diyelim, büyük oranda, büyük anlamda fayda var diyebiliriz. Hemen şöyle devam edelim. Bakalım e, kartların geri kalanı neler söyleyecek. Şöyle inceleyelim. Şimdi burada bir koç aslan yay etkisi var ama genel itibariyle bu aralar sizin otoritelerle çatışmalarınız olabileceğini gösteriyor. İşte evinizin reisi kimse, siz değilseniz bir patronunuzdur. E, devlet, hukuk, e, bu tarz alanlar tabii ki en büyük otoritelerdir. Bu tarz konularla ilgili sıkıntı yaşayabileceğinizi gösteriyor. Baba, abi, özellikle bakın eril enerjilerde. E, ve baktığımızda bu süreçte oğlakların yavaş yavaş aslında bir bağımsızlaşmasını görüyorum. Yani kimileriniz kendi ayrı eve çıkacak, kimileriniz partnerinin hegemonyasından ayrılıp artık kendi hayatına yeni bir ben diyecek ve kendi kararlarını alacak. Kimileriniz iş yerinden ayrılacak, belki kendi işini kuracak, belki otoriteden sıyrılıp daha farklı bir şekilde yeni bir işle ilerleyecek gibi. Bu aralar otoritelerle çatışma, otoritelerin negatif enerjisinden dolayı e, düşme ama kalkma şeklinde etkiler görüyorum. E, ve biraz açık konuşmak gerekirse tartışmalı, hani inişli çıkışlı geçebilecek bir süreç. O yüzden sevgili oğlaklar ve oğlak etkili arkadaşlara en büyük tavsiyem e, bu aralar sınırları zorlayabilirsiniz belli bir limite kadar. Çünkü çok güzel yeni başlangıçlarınız gözüküyor. Kimileri için yeni bir ilişkidir. Kimileri için eskinin yeniye dönüş versiyonuyla birlikte yeni bir e, kariyer yolculuğudur gibi e, farklı farklı, daha güzel, daha sağlıklı, daha sağlam enerjilerin e, gündeme geleceği, söz konusu olabileceği bir döngü. Ee, İnşallah kapınızı çalacak. Bu aralar e, oğlakları şu konuda uyarmak istiyorum. Sağlık anlamında çok ciddi bir problem yok ama e, ağır işler, böyle sporda sakatlanmalar, kramp, fıtık, bu tarz şeylere karşı lütfen dikkat edelim. Hani kas ağrıları, vücudumda bir ağrı var, ağırlık var. Bunlara karşı temkinli olmakta fayda var diyelim. Hemen şöyle Artık birazcık daha tarihlerle almak istiyorum. Bakın burada bir boğa oğlak başak etkisi de yakaladık. Şimdi aslında burada baktığımızda e, boğa oğlak başak etkisi dedik ama özellikle sevgili oğlak etkili arkadaşlar bu süreçte en çok ihtiyacınız olan şey sizi destekleyecek, sizin yanınızda olacak insanlar ve kart tam çıkmıyor ama para kraliçesi kartıyla sizin gibi düşünen, olayları sizin gibi inceleyen insanlar. Çünkü bu süreçte, çünkü kimileriniz dediğim gibi yeni oluşumlar, bağımsızlaşmalar, bazı alanlara karşı bir kopuş, kopma etkileşimi içerisine doğru geçiş yapacaksınız. Ve bunlar neticesinde bunların bir yansıması olarak da gerçekten kaliteli ve önemli bir sürecin, kaliteli ve önemli bir döngünün tam anlamıyla başlangıcını yapma şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. Bu aralar oğlaklarda şu da var. Çok fazla teklifiniz de olacak. Yani gel şuraya gidelim, gel şu işi yapalım, gel mesela evlenelim gibi. E, tabii ki daha büyük teklifler de olabilir. E, bu ara çok teklif alacağınız, rağbet göreceğiniz e, ve insanların dikkatini çekeceğiniz bir e, süreç, döngü sizleri bekliyor diyebilirim. E, o yüzden aslında teklifleri doğru değerlendirirseniz e, burada bir ilahi güç desteği de görüyorum. Doğru yerde doğru hamleleri yukarıda belirttiğim şekilde desteği de görüyorum. Doğru yerde doğru hamleleri yukarıda belirttiğim şekilde yaparsanız ve artık o negatif kem göz, sürekli gündemlerinde olduğunuz insanların enerjisinden arınırsanız çok başarılı, kaliteli bir döngü sizler için kapıyı çalacak diyebiliriz. Lakin e, hani çok uzak tarihler değil, on dört Ocak tarihine kadar tüm bu süreci yaşama, içselleştirme şansına da sahip olabileceğinizi düşünüyorum. Hemen şöyle farklı bir desteğe geçmek istiyorum. Özel açımlarda da çok önerdiğim bir deste. Çok da severek kullanıyorum. Şöyle alalım. Evet, yavaşlama kartı olması gerekenden çok daha ağır işleyen süreçler, basiretsiz kalınan veya tembel davranan durumlar, süreci yavaşlatma. Evet, oğlaklar Satürn etkisinde biliyorsunuzdur pek çoğunuz. E, o yüzden tedbirlidir, yavaştır, ağırdır. E, temkinlidir diyelim, daha doğru olsun ama burada hayatınız şu an almanız gerekenleri size vermiyor ve gereksiz yavaş akıyor. İşte bu üzerinizdeki kara bulut, e, bu basiretsiz kalınan enerjiden de İnşallah kurtulacaksınız. Ailevi mevzular, aile kartı, aile bireylerinin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma. Aile temalarınız çok yüksek olabilir. Aile ile alakalı durumlarda yine gündeminize gelebilir. Altını çizelim.
Ee, yolculuk kartı, bir seyahat, düzen değişikliği, başka bir yerde ya da durumda olma arzusu. Bu aralar seyahatleriniz olabilir. Yakınlara, uzaklara hiç fark etmez ama daha çok bana düzen değişikliğinin daha yüksek bir ihtimal olduğu e, burada kartlarla yansıtılmış gibi, ne yalan söyleyeyim. O yüzden e, daha çok düzen değişikliği, fikir değişikliği, bir alan değişikliğine gideceksiniz. E, yukarıda zaten pek çok örneği verdiğimiz gibi. E, şimdi konuşma kartlarına geçeceğim. Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajları ileten kartlardır. Ee, tabii ki evrenden size, sizden evrene de mesaj iletme fonksiyonları vardır. Ee, şöyle üç tane alacağım. Ee, şu ikinci kart. Şu da üçüncü kart. Üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece hani bir tane seçebilirsiniz. Hatta şöyle alalım. Ee, daha görünür olsun. Hani bir tane seçebilirsiniz. Hatta şöyle alalım. Ee, daha görünür olsun. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart şeklinde. Lütfen yorumlarda niyetlerimizi yazalım. Hani birinciyi seçiyorum, ikiyi seçiyorum, hepsini seçiyorum e, gibi bu enerjileri totemleyecektir. Tabii ki beğendikten sonra yorum kısmına hype tuşuna basarsanız yine enerjiler totemlenmiş olacak. Kısaca kartlarla sizi baş başa bırakıyorum. Sonrasında mesajları birlikte okuyacağız. Kartlarla e, birazcık baş başa kalın, odaklanın, niyetlerinizi alın. Birazdan okumak dileğiyle. Enerjilerle diyelim, odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak. Birinci kart, bazen diyorum ki keşke ayrı olmasaydık, belki her şey o zaman çok farklı olabilirdi. Ee, şimdi burada ayrı olmak, uzak olmak, bu tarz geçmişe paralel insanlarla, durumlarla tekrar bir araya gelmeniz muhtemel olabilir ki şansınız açık bir dönem. Duygular karşılıklı olduğunda güzeldir. Birimiz hep verirken diğerine hep alması ilişkinin dengelerini bozuyor. Maşallah enerjinize, zaten onu anlatıyorum. Artık birazcık daha veren taraf değil, alan taraf olmalısınız. Çok pardon. Ailem ve çevremde sorunlarım var. Önce onları halletmem gerekiyor. Sizde ya da karşı taraflarda bir aile, çevre, onların getirdiği negatifliğe maruz kalma tarzı durumlar olabilir. Ee, beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarihten.